Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. TYT Matematik Mantık 2 soru çözümleriyle devam ediyoruz. 6. soruda kalmıştık. P ve Q denktir 1 olmak üzere P'nin değili ve Q, P'nin değili ya da Q, P ancak ve ancak Q'nun değili bileşik önermelerinden hangilerinin doğruluk değeri 1'dir diye soruyor bize. P ve Q 1 ise burada V bileşik önermesinde ikisinin de P ve Q 1 olduğu zaman ikisinin de 1 olması gerekir. P denktir 1. Burada Q denktir 1 diyebiliriz. P 1'e denkse buradan P'nin değili denktir 0, Q'nun değili denktir 0 deriz. Şimdi bunları kullanarak birinci öncüle bakalım. P'nin değili ve Q. P'nin değili birinci öncül. P'nin değili 0 olduğu için 0 ve 0 ve 1, 0 ve 1 denktir. V'de bir tane 0 bile olsa sonuç 0'dır. Birinci öncülümüz 0. İkinci öncüle bakacak olursak ikinci öncülde P'nin değili ya da Q. P'nin değili yine 0'dı. 0 ya da Q da 1'di. 0 ya da 1 ya da bileşik önermesinde ya da bağlacında 0 ve 1 1'e denktir. Üçüncü öncüle bakacak olursak, üçüncü öncülde de P ancak ve ancak Q'nun değili. P1 ancak ve ancak Q'nun değili de 0'dı. Ancak ve ancak da her ikisi de aynı olduğu zaman sonuç 1. Biri 1, diğeri 0 olduğu zaman sonuç 0'dı. Buna da 0 diyoruz. Hangilerinin doğruluk değeri 1'dir diyor. Burada 2'nin doğruluk değerini 1 olarak görüyoruz. Öyleyse yalnız 2 seçeneğimiz doğru seçenektir. 7. sorudayız. Babası Berkay'a sınıfı geçersen sana bisiklet alırım önermesini ifade ederek söz vermiştir. Aşağıdaki ifadelerden hangilerinin gerçekleşmesi durumunda Berkay'ın babasının önermesi yanlış olur diyor. Berkay'a babasının önermesi P önermesi diyelim. P önermesi sınıfını geçersen sana bisiklet alırım. Berkay'ın sınıfını geçmesi P önermesi. P denktir 1 diyelim. Sınıfını geçmesi halinde. Babasının bisiklet alması Q önermesi olsun. Q denktir. Bisiklet alması durumu da 1'dir. Sınıfına geçersen bisiklet alırım.
Şimdi birinci öncüle bakacak olursak Berkay sınıfı geçer ve babası bisiklet almaz. Birinci öncülde Berkay sınıfını geçer. 1 ise babası bisiklet almaz. 1 ise 0. Bu ise bağlacında 1 100 kuralı vardı. 1 0 0. Yani 1 ise 0 0'dır. Diğer durumlarında hepsinde ise bağlacında sonuç 1'di. Onun için 1 ise 0 0'dır. İkinci öncüle bakalım. Berkay sınıfına geçemez ve babası bisiklet alır. 0 ise Berkay'ın sınıfını geçemediği 0. Çünkü geçere 1 demiştik. Bunun değili de geçemezdir. O da 0'dır. 0 ise babasının bisiklet almasına 1 demiştik. Bu da 1. 0 ise 1 denktir 1 diyoruz. İse de ise bağlacında 1 0 0'a denkti. Diğer durumların hepsi 1'e denkti. Üçüncü öncüle bakacak olursak üçüncü öncülde Berkay sınıfına geçemez. Yine 0. Geçmesi 1'di. Geçememesi 0 diyoruz. Babası bisiklet almaz. O da 0 ise 0'dır. Bu da yine 1'e denktir. Berkay'ın babasının önermesi yanlış olur diyor. Yanlış olan yalnız 1 seçeneğidir. 8. sorudayız. Q önermesi verilmiş. Her x elemanıdır n, yani doğal sayılar, x kare büyük eşittir 0. Önermesinin sözel olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Tabi matematikte sürekli bu tip ifadelerle karşılaşacağız. Bunları bilmemiz lazım. Bunları direkt sözel olarak ifade etmemiz lazım. Her doğal sayının, şurada diyoruz ki bunu Türkçesini sözel olarak ifade ediyoruz. Her doğal sayının karesi sıfıra büyük ya da eşittir. Her doğal sayının karesi, her doğal sayı, her x elemandır ne? Sıfırdan büyük veya eşittir. Bu da her doğal sayının karesi sıfırdan büyüktür veya sıfıra eşittir. C seçeneğinde görülmektedir. 9. sorudayız. X bir gerçek sayı olmak üzere. Şuraya yazalım. X elemanıdır reel sayılar. X bir gerçek sayı olmak üzere. P önermesi bazı x, x küçüktür 5. Yani bazı reel sayılar 5'ten küçüktür demek istiyor. Bu önerme için P önermesi denktir 1 diyebiliriz. Doğrudur. Q önermesine bakalım. Her x X artı 3 eşittir 7'dir. Yani her reel sayının 3 fazlası 7'ye eşittir diyor. Her gerçek sayının, her reel sayının 3 fazlası 7'ye eşittir. Yanlış bir önermedir. 7 tam sayısına eşittir diyor. Bu x tam sayı olmayabilir. X bir reel sayı idi. Rasyonel sayı olabilir. İrrasyonel sayı olabilir. Onun için 3 fazlası her zaman 7'ye eşit değildir. Q önermemiz 0. 0'a denktir. Şimdi buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. A seçeneğine bakacak. P önermesinin doğruluk değeri 1'dir diyor. Doğru. Buna doğru diyoruz. Yanlışı arıyoruz çünkü. Q önermesinin doğruluk değeri 0'dır diyor. Onu da 0 demiştik. Bu da doğru. P'nin değili her x, x büyük eşit 5 diyor. P'nin değili. Bazı x her x olarak döner. X küçük 5'te x büyük eşit 5. Bu da doğrudur. P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değeri 0'dır diyor. P'ye 0 demiştik. Pardon 1 demiştik. 1 ancak ve ancak 1 ancak ve ancak 0. Bunun doğruluk değeri tabii ki 0'dır. Bu da doğrudur. E seçeneğine bakacak olursak Q'nun değili bazı x, x artı 3 eşittir 7 diyor. Q'nun değiline bakalım. Her x bazı x olmuş. Doğru. X artı 3 eşittir 7. Bu değişmemiş. Halbuki bu x artı 3 eşittir 7 eşit değildir diye değişmesi gerekiyordu. Değilini alırken onun için bu ifade yanlıştır diyoruz. E seçeneğine doğru seçenek. 10. sorudayız. Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru kabul edilen önermelere nokta nokta, doğruluğu ispatlanabilen önermelere nokta nokta denir. Yukarıda verilen tanımlarda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kelimeler gelmelidir diyor. Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru kabul edilen önermelere aksiyom, doğruluğu ispatlanabilen önermelere ise teorem denir. Onun için burada A seçeneği doğrudur diyoruz. 11. sorudayız. Önermeleri veriliyor. P, Q, R önermeleri. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangilerinin doğruluk değeri 1'dir diyor. P önermesinde karekök 2 artı karekök 8 karekök 10'dur diyor. Bu yanlış bir önermedir. İki köklü ifadenin toplamı toplam şeklindeyse aynı kök içerisinde yazılmaz. Karekök 2 ile karekök 8'in toplamı karekök 10 değildir. P önermesine biz yanlış bir önermedir diyoruz. Q önermesine bakalım. Karekök 8 eksi karekök 2 eşittir karekök 6'dır diyor. Bu da aynı şekilde toplam ve fark Durumunda kareköklü ifadelerde aynı kök içerisinde yazılmaz. Bunlar farklı ifadelerdir. Karekök 8, karekök 2. Karekök 8'i 2 karekök 2 diye yazarız. 2 karekök 2'den karekök 2 çıkınca karekök 2 kalır. Karekök 6 kalmaz. Bu yüzden bu da yanlış bir ifadedir diyoruz. Q da yanlış dedik. R önermesine bakacak olursak karekök 8 ile karekök 2'nin çarpımı 4'tür diyor. Karekök 8 ile karekök, bu aynı kök içerisinde yazılabilir. Karekök 16 eder. Karekök 16 da kök dışında 4 olarak çıkar. R önermesi de doğru bir önermedir diyoruz. Şimdi bunları soruda uygulayalım. Hangilerinin doğruluk değeri 1'dir diyor. Burada denktir diyelim. Denktir. P yerine 0 yazacağız. 0 V. 0 V dediysek bir kere bunun sonucu 0'dır. Yani şurayı incelemeye bile gerek yoktur. Onu yine de yazalım. 0 ve 1 veya 0 denktir. Burada V olduğu için V bağlacı ortada ucu. 1 veya 0 1'dir. 0 ve 1 de sonuç 0 olduğu için burada V bağlacında bu 0'dır diyoruz. 1'i arıyoruz. İkinci B seçeneğine bakacak olursak P veya Q, yani 0 veya 0, 0 veya 0 ve 1 ve 1 denktir. 0 veya 0 0'dır. 0 ve 1 deriz. 0 ve 1 yine V bağlacında bir tane 0 bile olsa sonuç 0'dır diyoruz. Bunun sonucu da 0'dır. Gelelim C seçeneğine. R ise P ve Q denktir diyelim. R 1'di. 1 ise P ve Q. P ve Q'da 0 ve 0. 0 ve 0 denktir diyoruz yine. 1 aynen yazıyorum. 1 ise 0 ve 0 0'dır. 1 ise 0. O da yine ise bağlacında 1 ise 0 her zaman 0. Diğer durumlarda 1'di. Bu da 0 çıktı. D seçeneğine bakıyorum. P'ye 1, 0 demiştik. P 0. Veya R ise Q. R ise Q. 1 ise 1 ise 0. 1 ise 0. R 1'di, Q 0'dı. Denktir diyoruz. 0 veya 1 ise 0 yine 0'dı. O da denktir. 0 diyoruz.
Bu da denktir 0'dır. Şöyle getirirsek daha iyi okunur sanırım. Bu seçenek kaldı. Sanırım bu doğrudur. Yine de deneyelim. P yerine 0 yazacağız. 0 ise zaten burada çıktı. İse bağlacında 1 ise 0 0'dı. Diğer durumlarda 1'di. 1 ise burayı da yazalım. Q'muz 0'dı. 0 ve 0 ve 1. Şurası 0. Denktir deyip alta yazalım. 0 ise 0 ise 1 1'dir. İse bağlacında 1 0 1 0 olduğu zaman 1 ise 0 0'dı. Diğer durumlarda 1'di. Bunun doğruluk değeri de 0 ise 1 1'dir. Bu sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. E seçeneğidir diyoruz. 12. ve son sorudayız bu videoda. Arda bir akıllı tahta uygulamasında cebirsel ifadeler ile ilgili aşağıdaki önermelerin doğruluk değerini yazacaktır. Buna göre P, Q, R ve S önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. P önermesinde bir sayının 3 eksiğinin 2 katı, 3 eksiğinin 2 katı 3x eksi 2 biçiminde yazılır. Halbuki 3x eksi 2 dediği 3 katının 2 eksiğidir. Yani 3 eksinin 2 katı değildir. Onun için P önermesine biz P önermesinin doğruluk değeri 0'dır diyoruz. Q önermesine bakalım. Q önermesinin doğruluk değerini bir sayının karesinin 4 eksiği 2x eksi 4 biçiminde yazılır diyor. Burada 2 katının 4 eksiğidir bu 2x eksi 4. Halbuki bir sayının karesinin 4 eksiği yani x kare eksi 4 demesi gerekirken 2x eksi 4 biçiminde yazmış. Bu da yanlış bir önermedir. R'de bir sayının 1 eksiğinin 5 katı. 1 eksiğinin 5 katı biçiminde. Evet, bu doğru bir önermedir. R doğru bir önermedir. X eksi 1 bir sayının 1 eksiği. Bunun parantez çarpımı 5, 5 katı. Evet, doğru bir önermedir. S önermesine bakalım. S önermesinde bir sayının 3 fazlasının yarısı. X artı 3 bölü 2 biçiminde yazılır. Bu da doğru bir önermedir. Bir sayının 3 fazlasının yarısı. Doğru bir önerme olduğu için S'ye de doğru diyoruz. 0, 0, 1, 1 hangi seçenekte diye bakacak olursak bunu E seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı, videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.